Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Muhammed'le Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ben karakter seçeceğim şimdi. Seçelim.
Arkadaşlar evet.
Çift hesaplaşmada
Şimdi bendeki karakterleri göstereyim size. Bir ara bayağı unuttum ama bir sürü karakterim oldu şu an. Tamam, sessiz ol.
bende de şunlar var.
Onda da savaşçıyı göstereyim arkadaşlar. Bunlar var.
Hadi oynayalım.
Görkem'i de davet edeyim mi?
Edelim mi?
Dedim bence.
Hadi gel.
Görkem.
Ha, dolu diyor ha. Dur, çift hesaplaşmadan çıkacağız.
Çift hesaplaşma değil de.
Arkadaşlar şu an Görkem de geliyor bizimle.
Savaş topu.
Savaş topu ha.
Tamam. Görkem kabul et. Tamam arkadaşlar, Görkem ben falan şey oynayacağız.
Görkem de geldi.
Ben Leon'u seçeyim her zaman.
Ben de hazırım.
Hazır de hazır.
Arkadaşlar tamam.
Hadi oyuna başlıyoruz.
Ha, oynuyoruz.
Arkadaşlar şimdi biz bayağı proyuz yani, Görkem biraz noob değil mi?
Hı hı.
Ama arkadaşlar ben Görkem'de şunu keşfettim.
Arkadaşlar öldüm.
Görkem şeyde çok pro. Top gol atmakta çok pro da.
Ne?
Gol atacak, gol atacak.
Oo. Aldım topu.
Kaç.
Kaç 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 kaç. Oha. Ne vurdu öyle be? Aa, iyileştirdi. Uf, öldüm.
Ben de top, ben görünmezim şu anda.
Ya görmez de hızlı da basıyor. Arkadaşlar oynuyoruz ve
Muhammed çabuk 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 çabuk.
top aldım aldım aldım.
Görünme. Arka taraftan yürü, sana dokunamazlar bile. Benim taktiğim o.
Geliyor geliyor geliyorlar.
Ben seni koruyorum.
Ah be. Öldüm.
Adam topu bana attı.
Korumadan öldüm.
<laughs> Salak adam.
Teşekkür etseydin. Dur paslaşalım tamam mı?
Şurada ben yeni sipariş.
Gel gel pas ver. Ben Laskopat'ı biliyor musun?
Lan oğlum.
Lazali'yi biliyor musun?
Orada orada koş.
Kaçma.
Öldür. Atakan koruyor.
Lazali'yi biliyor musun? Lazali ile oynadım.
Ben biliyorum.
Laskopat'la.
Öldür şunu.
Hem de Tomar 753.
Ben de arkadaşlar Tomar 753 ile maça girdim. Muhammed!
Arkadaşlar şu an oynuyoruz. Ölebilirim. Ah, alacağım alacağım alacağım. Dondurdum hepsini. Vurabilirsiniz. Tamam, süper top bende.
Onu senin ultin ne ki?
Donduruyor adamları. Çok yavaş gidiyorlar. Oo arkadaş yardıma gelin. Atakan yardıma gel.
Bana yardıma gelin.
Atakan atıyorum atıyorum atıyorum. Gel ah.
Hop, lan öldüm.
Ay, Atakan öldü. Allah seni ne etmesin. Dondurdum seni. Allah seni.
Görkem, Görkem'i koru.
Görkem değil mi top?
Evet, Görkem beni takip et.
Gel. Ben şimdi bunları oyalayacağım, siz savaşın.
Koş koş koş.
Erdem kıssana bize
Ölme sakın.
Yok.
Görkem, buradayım bak, ateş ettim bak, gel.
Aa, burada.
Ana.
Muhammed dal.
Bu neredesiniz? Ya ben sesi kısarken şey yapamadım ya.
Koş koş. Görkem de öldü, Görkem de öldü.
Geliyorum geliyorum. Ay kimde top? Görkem ölmedi. Görkem de top attı.
Gol at lan Görkem, gol at. Aa, bunun şey de hala ölmemiş. De top Görkem'de değil.
Berabere bitecek maç. Atamadılar hiç kimse.
Ulti attım.
Of. Ulti attın.
Anam.
Uzatmalara kaldık.
Anam anam anam.
0-0.
Büyük ihtimalle yıldız oyuncu ben olacağım.
Arkadaşlar öleceğim neredeyse. Uzatmalara kaldık ve yine hayır, top girmesin sakın, gol girmesin. Uzağa doğru at.
Koş koş, gol at koş.
Bana pas at, bana pas at.
Görkem.
Görkem pas at. Allah seni etmesin. Nereye atıyor?
Ateş ettiğim kişiye pas at Görkem.
Allah Allah.
Hadi hadi. Ay öleceğim, öleceğim.
Topu al. Topu al.
Ay gol attılar ya.
No.
Tam oldu. Öldük.
Neyse hadi boss oynayalım. Boss'ta ben daha da proyum.
Noob çıktık arkadaşlar ya.
Dur dur, bir şey geliyor Görkem'e. Görkem sana ne geliyor bakalım. Açayım mı ben mi? Dur bakalım. Açayım mı ben? Aa. Oğlum bak ne al biliyor musun? Dükkana gir. Dükkana gir. Önce şunu al.
Ben de hangi skinler var arkadaşlar.
Ücretsiz bul şeyine. Al güç puanını.
Ben şuradan Jack'i alayım.
Sonra çık dükkandan istediğin şeyi. Bak şu kostümü almak ister misin?
Hazır değil.
Al.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ta Atakü'de kulübüm var arkadaşlar. Kulüplerden kulüp ara deyip buraya atak boşluk
Oha, Jessie mi seçtin sen? Şey kostümü aldık. Kostüm aldık şeye.
atak boşluk ö yazarsanız ara derseniz
Şeye kostüm aldık. Arkadaşlar benim
en üstte çıkan kulüp benim kulübüm arkadaşlar.
kulübümde arkadaşlar iki kral ilk başına kral tacı koyuyorsunuz.
İşte bu arkadaşlar. İşte bunlar benim hesabım falan.
Sonra king yazıp en sonuna bir daha kral tacı koyuyorsunuz. İlk
Arkadaşlar Muhammed'in kulübünü de linkte paylaşırım arkadaşlar. Senin kanal, sana kanal açacak mı?
açarım belki.
Ben açayım mı sana kanal?
Yok sonra tamam bir ara açarız ama belki yarın açarız, bugün açarız.
Hazırım. Ben hazır oldum. Hazır de Görkem. Çık buradan, hazır de.
Hadi oyuna başlıyoruz. Ben burada
Ben bu karakteri çok iyiyim.
Görkem ana sınıfında mı?
Bak Muhammed. Duvar arkasına öldüm Görkem.
Görkem ana sınıfında mı?
Yok.
Oo.
Okullar yine başlamayacak.
Bitecekti okullar açılamıyor.
Evet arkadaşlar ya, biz okullar çok açılsın diyoruz. 2 yıldır evde kalıyoruz.
İptal mi teyze anne? Yok.
Ettin mi?
Edemedim işte. Yarın gidecektim normalde.
Ya alacağım alacağım alacağım.
Önünü.
Seni dondururum ona göre. Yürü git.
Lan öldürecek.
Bak şimdi Atakan özel gücümü göstereceğim sana. Gel bak El Primo'ya bak.
El Primo sen kaşındın. Don. Dondu, gördün mü? Hızlı hareket edemiyor.
Valla ben gidiyorum gol atmaya. Ne?
Anam.
Vur.
Attım.
Helal.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi o kadar proyum ki yani.
Attılar. Attılar. Çek. Çek.
Allah.
Lan.
Dondurdum. Birisini dondur.
Hay ya, hay sıfır ya.
Ya özel ultimi basamadım. Şarjım 6 kalmış. Bu son maçı herhalde. Kanka şarjım 5 kaldı. Bitiyor benim bu şarj.
Bir de bu videoya modifiye yapacağım.
Benim şarj bitiyor.
Hop yakala.
Lan! Atakan ya.
Prosun be.
Hadi koş.
Öldü.
Atakan şu golü atın.
Kısa bakma yendik yani.
Öldük. Benim şarjım bitti. Ne yapacağız?
O zaman bebimin telefonundan oyna.
Nasıl bitti ya? Ne o şarjı?
Ha, şarjım mı? Samsung işte, Samsung.
Hani şarj aleti var ya senin, baksana.
Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ya belki yarın eğer uygun olursak Mehmet'le video çekebiliriz. Kendisi sizi seviyorum. Bay bay.